Nedir durum?
Tansiyonu düzensiz, kalp atışları dengesiz, EKG çekildi, kalp krizi gibi görünüyor.
Hastayı hemen acil müdahale odasına alın. Hızlı.
Allah'ım. Babamı ne olursun koru. Ona bir şey olmasın.
Hakan sakin ol. Sakin ol bak. İyileşecek baban. Hiçbir şey olmayacak. Merak etme.
Ne oldu? Nerede?
Acil müdahale için odaya aldılar.
Fikret anne. Aylin nerede? O adamla yalnız mı bıraktın?
Geliyorlar oğlum, geliyorlar.
Aşağılık herif.
Hakan ne olursun ne yapıyorsun ya? Şu anda zamanı değil, babanın durumu belli. Lütfen.
Tamam. Haklısın.
Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur babama bir şey olmaz.
Güzelim tamam, bir şey olmayacak, sakin ol. Keşke başka hastaneye gitseydik. Burada herkes beni tanıyacak şimdi. Mahvolacak her şey.
Ya senin tek derdin bu mu ya? Benim babam içeride can çekişiyor Feyzi.
Pardon.
Ya saat kaç oldu? Hala ses yok. Çıldıracağım ya. Durum nedir ki?
Hakan'cığım biraz sakin ol. Bak birazdan çıkıp söylerler.
Her şey şu pislik herif yüzünden oldu. Babam. Onun yüzünden bu hale geldi. Babam bir ameliyattan çıksın. Ben ona göstereceğim.
Hakan'cığım şu an böyle davranmanın kimseye hiçbir şeye faydası yok. Lütfen.
Doktor bey, babamın durumu nedir?
Muzaffer Bey'in durumu gayet iyi. Ameliyat çok iyi geçti. Hayati tehlikesi kalmadı. Tıkalı damarlarına stent taktık.
Allah'ıma şükürler olsun.
Allah'ım onu bize bağışladı.
Kendisini bir süre müşahede altında tutacağız. Boş yatak ayarlanınca kardiyoloji bölümüne sevkini yapacak arkadaşlarım.
Aa, eğer boş yatak yoksa Levent Bey bu hastanede doktor, belki yardımı olur.
Aa, öyle mi?
Evet, ben de buradayım.
Branşınız ne?
Fizyoterapideyim ben.
Ben de o bölüme sık sık gelirim ama demek ki sizinle hiç karşılaşmadık.
Doğrudur. Dikkat etmemişiz demek. İşte yoğunluktan.
Firuze, ne yaptın kızım, hazır mı?
Hazır anneciğim, hazır, demleniyor şimdi.
İyi tamam, ben bunları götüreyim o zaman.
Tamam. Sen bırak diğerlerini, ben getiririm gelirken. Hakan ne yaptı ki acaba ya? Ay inşallah kötü bir şey yoktur. Ben bir mesaj atayım. Hakan, aklım sizde kaldı. Ne yaptınız? Bir sorun yok değil mi?
Uyuyor babam hala. Değişen bir durum yok. Teşekkür ederim. Seni seviyorum.
Hakan, tostla çay getirdim sana. Hiçbir şey yemedin doğru dürüst. Güzelce ye.
Fikret anne, canım istemiyor. İstiyorsan sen ye.
Aa, ye hadi. Acı acına olmaz. Vallahi halsizlikten bir yerlerde düşer kalırsın. Ye hadi.
Tamam peki. Sen öyle diyorsan öyle olsun.
Ha şöyle.
Fikret anne, aileni keşke yalnız bırakmasaydın.
Düşünme sen onu. Oho, kim bilir kaçıncı uykusundadır.
Öyle mi diyorsun?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.